Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Kültür ve Turizm Bakanlığı ödül töreninde kürsüye çıktı. Cumhurbaşkanı dil olmadan insan, aile, toplum, millet, kültür ve medeniyetin olmayacağını söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan sosyal medyada kullanılan dili de eleştirdi.
Diline sahip çıkmayan, dilini zenginleştiremeyen milletler tıpkı kökleri kuruyan ağaçlar gibi esen rüzgarlar karşısında devrilmeye mahkumdur.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türk dilinin doğru kullanımına dikkat çekti. Türkçe'ye hak ettiği ihtimamı göstermiyoruz dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kültür ve Turizm Bakanlığı özel ödülleri töreninde konuştu. Türk dilinin yozlaştırıldığını söyledi. Günlük yaşamdan örnekler verdi.
Caddelerde böyle dolaştığınız zaman dükkanları, marketleri, bunları baktığınız, gördüğümüz zaman bakıyorsunuz ki ya bizim dil nerede? Buralarda bizim dil yok. Bambaşka şeyler var.
Erdoğan, dilde sadeleştirme adımlarıyla yapılan yanlışları hatırlattı.
Dil cellatlarının elinde güzel Türkçemiz bir müddet sonra bizzat Gazi'nin ifadesiyle bir çıkmaza saplanmıştır.
Erdoğan, sözü gençlere getirdi. Plazalarda konuşulan dil ve sosyal medya dilini eleştirdi. Sosyal medyada Türk dilinin anlamsız harf yığınları haline dönüştürüldüğünü söyledi.
Gençler bir asır önce vefat eden dedelerinin mezar taşını dahi okuyup anlayamaz durumdadır. Sosyal medya dili ve plaza dili ile daha da kötüleştirmektedir. Forward etmek, down olmak, set etmek, aksiyon almak gibi ne Türkçe'ye ne de İngilizceye uyan tuhaf bir dil ortaya çıkmıştır. Ben de anlamıyorum.
Erdoğan dil konusunda toplumun önde gelenlerine de görevler düştüğünü söyledi.
Geleceğimize yapacağımız en büyük yatırımlarından biri, bizden öncekilerin hatalarını tekrarlamadan yabancı dillerin istilası karşısında Türkçemizi korumak, geliştirmek, zenginleştirmek olacaktır. Çünkü yaşayan bir varlık olan dil her canlı gibi emek ister, beslenmek ister, korunmak, geliştirilmek ister.